Frigler çok eski bir halktı. Anadolu tarihinde önemli bir rol oynadılar. Onların uygarlığı bu kocaman yarımadanın tam ortasında yükseldi. Bu bölge bugün Orta Anadolu olarak bilinir. Frigler büyük bir kargaşa döneminden sonra ortaya çıktılar. Güçlü Hitit İmparatorluğu yıkılmıştı. Bu yıkılış Anadolu'da bir güç boşluğu yarattı. Birçok küçük krallık ve grup bu boşluğu doldurmaya çalıştı. Frigler de bu gruplardan biriydi. Yavaş yavaş kendi varlıklarını ve etkilerini kurdular. Friglerin tam olarak nereden geldiği bilim insanları arasında hala tartışılıyor. Ama çoğu kişi onların Balkanlardan göç ettiğine inanıyor. Bu göç muhtemelen M.Ö. 12. yüzyıl civarında oldu. Bu döneme genellikle Geç Tunç Çağı çöküşü denir. Yakın Doğu ve Ege'de her yerde büyük kargaşaların olduğu bir zamandı. Frigler Avrupa'da belki de Bryges ya da Briges olarak biliniyorlardı. Doğuya doğru hareket ettiler. Çanakkale Boğazı'nı ya da İstanbul Boğazı'nı geçtiler. Sonunda Orta Anadolu'ya yerleştiler. Bu bölge yeni bir gücün büyümesi için verimli topraklar ve önemli avantajlar sunuyordu. Anadolu'ya geldiklerinde Frigler hemen büyük, birleşik bir krallık kurmadılar. Muhtemelen çeşitli bölgelere yerleştiler. Yerel halklarla bazen birlikte yaşadılar, bazen de çatıştılar. Birkaç yüzyıl boyunca güçlerini birleştirdiler. Ana merkezleri Gordion oldu. Gordion, Sangarios Nehri yani bugünkü Sakarya Nehri kıyısında stratejik bir yerdeydi. Bu konum önemli ticaret yollarını kontrol etmelerini sağladı. Erken Frig dönemi kendilerine özgü kültürlerinin gelişmesiyle tanınır. Korunaklı yerleşimler kurmaya ve kendilerine has sanat tarzlarını geliştirmeye başladılar. Yavaş yavaş önemli bir güç haline geldiler. Frig krallığının yükselişi yavaş yavaş oldu. Erken Demir Çağı'nda gerçekleşti. Milattan önce 8. yüzyıla gelindiğinde Frigya güçlü ve zengin bir krallık olmuştu. Doğudaki güçlü Asur İmparatorluğu da dahil olmak üzere komşuları tarafından tanınıyordu. Frigler gelişmiş bir toplum kurdular. Yetenekli zanaatkarları, kendilerine özgü bir din sistemleri ve güçlü bir siyasi yapıları vardı. Etkileri Orta Anadolu'nun büyük bir kısmına yayıldı. Arkalarında etkileyici arkeolojik kalıntılar bıraktılar. Bu kalıntılar bize onların kültürünü, hükümdarlarını ve Anadolu medeniyetlerinin karmaşık dokusundaki nihai kaderlerini anlatıyor. Kral Midas şüphesiz en ünlü Frig hükümdarıdır. Hem tarihi gerçeklerle hem de büyüleyici efsanelerle örtülü bir figürdür. Tarihsel olarak Midas ya da Asur kayıtlarında bilinen adıyla Mita, M.Ö. 8. yüzyılın sonlarında Frigya'yı yönetti.
İkinci Sargon gibi Asur krallarıyla aynı dönemde yaşadı. Kral Midas şüphesiz en ünlü Frig hükümdarıdır. Hem tarihi gerçeklerle hem de büyüleyici efsanelerle örtülü bir figürdür. Tarihsel olarak Midas ya da Asur kayıtlarında bilinen adıyla Mita, M.Ö. 8. yüzyılın sonlarında Frigya'yı yönetti. İkinci Sargon gibi Asur krallarıyla aynı dönemde yaşadı. Asur metinleri Muşkili Mita'dan Frigya, batı sınırlarında güçlü ve bazen sorun çıkaran bir kral olarak bahseder. Bu kayıtlar onun varlığına dair somut kanıtlar sunar. Ayrıca bölgedeki siyasi önemini de gösterirler. Asurlularla diplomasi ve savaşlara girdi. Bu da Frigya'nın gücünü gösteriyordu. Efsanevi Midas, altın dokunuşuyla dünya çapında tanınır. Yunan efsanelerine göre şarap tanrısı Dionysos, Midas'a bir dilek hakkı vermiş. Midas, belki de pek akıllıca olmayan bir şekilde dokunduğu her şeyin altına dönüşmesini dilemiş. Başlangıçta bu gücünden çok memnunmuş. Gülleri, elmaları ve hatta taşları bile parıldayan altına çevirmiş. Ancak sevinci kısa sürede umutsuzluğa dönüşmüş. Yiyip içemediğini fark etmiş, yiyecekleri ve şarabı dudaklarına değdiği anda altına dönüşüyormuş. Hatta çok sevdiği kızı bile ona sarıldığında altın bir heykele dönüşmüş. Gerçekten trajik bir sonuç. Midas'la ilgili bir başka ünlü efsane de bir müzik yarışmasıyla ilgilidir. Kır flütlerinin ustası Tanrı Pan, müzik ve lir tanrısı Apollon'a meydan okumuş. Midas jürilerinden biri olarak seçilmiş ya da bazı anlatımlara göre sadece bir izleyiciymiş. Yarışmadan sonra dağ tanrısı ve baş jüri Tmolos, Apollon'u kazanan ilan etmiş. Midas ancak buna katılmamış ve aptalca bir şekilde Pan'ın müziğini tercih ettiğini söylemiş. Midas'ın bu kötü kararına ve müzik zevkinin olmamasına sinirlenen Apollon onu cezalandırmış. Midas'a aptallığının bir sembolü olarak eşek kulakları vermiş. Midas eşek kulaklarından çok utanmış. Onları uzun bir frig başlığı ya da sarık altına saklamaya çalışmış. Sırrını sadece berberi biliyormuş. Berber sır saklayacağına yemin etmiş ama böyle sıra dışı bir sırrı saklamanın yükü ona ağır gelmiş. Daha fazla içinde tutamamış. Bu yüzden bir nehir kıyısına gitmiş, yere bir çukur kazmış ve sırrı çukura fısıldamış. Kral Midas'ın eşek kulakları var. Sonra çukuru doldurmuş, rahatlamış hissetmiş. Ancak o yerden sazlar bitmiş. Rüzgar ne zaman bu sazlardan esse, sazlar sırrı herkesin duyacağı şekilde fısıldarmış. Kral Midas'ın eşek kulakları var. Bu efsaneler fantastik olsalar da Yunanlıların Frigleri ve onların zengin krallarını nasıl gördüğünü yansıtır. Frig ekonomisi temel olarak tarıma dayanıyordu. Anadolu yaylasının verimli toprakları çeşitli ürünler yetiştirmelerine olanak tanıyordu.
Buğday ve arpa temel tahıllardı. Ayrıca mercimek, nohut ve başka sebzeler de yetiştiriyorlardı. Bağlar yaygındı ve şarap üretimi önemli bir faaliyetti. Frigler yetenekli çiftçilerdi. Mevsimleri ve toprağı iyi anlıyorlardı. Saban, orak ve öğütme taşları gibi aletler kullanıyorlardı. Bu aletler tarlalarını verimli bir şekilde işlemelerine yardımcı oluyordu. Bol hasatlar nüfuslarını destekliyor ve krallıklarının zenginliğine katkıda bulunuyordu. Hayvancılık da Frig yaşamının çok önemli bir parçasıydı. Sığır, koyun ve keçi yetiştiriyorlardı. Bu hayvanlar et, süt, yün ve deri sağlıyordu. Atlar özellikle önemliydi. Frigler mükemmel binicilikleriyle tanınırlardı. Atlar ulaşım, tarım ve savaş için kullanılıyordu. Frig yerleşimlerinde bulunan hayvan kemikleri gibi arkeolojik kanıtlar bu hayvanların önemini doğrular. Orta Anadolu'nun tepeleri ve otlakları otlatmaya çok uygundu. Ekonomilerinin bu hayvancılık yönü tarımsal faaliyetlerini tamamlıyordu. İstikrarlı ve çeşitli bir yiyecek kaynağı sağlıyordu. Frig tanrıları arasında en önemlisi ana tanrıça Kibele'ydi. Frigce'de Mater Kibileia olarak bilinirdi. Kibele doğa, bereket, dağlar ve vahşi hayvanların tanrıçasıydı. Güçlü ve çoğu zaman vahşi bir tanrıçaydı. Ona tapınma, Frig dini yaşamının merkezindeydi. Birçok kaya anıtı ve tapınak ona adanmıştı. Bunlar genellikle dağlık bölgelerde bulunur. Bu da onun vahşi doğayla bağlantısını vurgular. Ona tapınma törenleri coşkulu ayinler, müzik ve dans içerirdi. Rahipler ve rahibeler genellikle gösterişli törenlerle ona hizmet ederdi. Kibele sık sık olgun bir kadın olarak tasvir edilirdi. Genellikle uzun, silindir şeklinde bir taç veya başlık takardı. Bazen kutsal hayvanları olan aslanlarla çevrili olarak gösterilirdi. Bu da onun doğa üzerindeki gücünü simgelerdi. Kibele kültü çok etkiliydi. Frigya'nın ötesine Yunanistan'a ve daha sonra Roma'ya yayıldı. Roma'da Magna Mater yani Büyük Ana olarak biliniyordu. Ona tapınma, Friglerin doğal dünyayla ne kadar derin bir bağ kurduğunu gösterir. Aynı zamanda tarım toplumları için bereketin önemini de vurgular. Kalıcı mirası onun öneminin bir kanıtıdır. Frig sanatı kendine özgüdür ve yüksek bir işçilik seviyesi gösterir. Özellikle maden işçiliği, ahşap işçiliği ve dokumacılıkta çok yetenekliydiler. Bronz en sevdikleri malzemeydi. Frig zanaatkarları karmaşık bronz fibulalar, broşlar, kaseler, kazanlar ve kemerler yaptılar. Bu eşyalar genellikle geometrik desenler, hayvan figürleri ve bazen de insan figürleriyle süslenirdi. Bronz işçiliklerinin kalitesi antik dünyada meşhurdu. En güzel örneklerinden bazıları Gordion'daki kral mezarlarında bulundu. Bu eserler onların teknik becerilerini ve sanatsal görüşlerini gösterir.
Ahşap işçiliği, Friglerin başarılı olduğu bir başka alandı. Ahşap dayanıksız olduğu ve az sayıda örnek günümüze ulaştığı halde Gordion tümülüslerindeki buluntular olağanüstüdür. Mezarlar, kakma işlemeli masalar ve paravanlar gibi özenle yapılmış ahşap mobilyalar içeriyordu. Bir Frig kralının, muhtemelen Midas'ın babası Gordias'ın mezarı olduğuna inanılan Midas tümülüsü, şimdiye kadar keşfedilmiş en iyi korunmuş antik ahşap eserlerden bazılarını verdi. Bu parçalar, farklı ahşap türleri kullanılarak yapılmış gelişmiş birleştirme teknikleri ve karmaşık kakma desenleri gösterir. Bu beceri, uzun bir marangozluk geleneğini ve malzemeyi derinlemesine anladıklarını gösterir. Frig çömlekçiliği de karakteristiktir. Hem tek renkli hem de boyalı kaplar ürettiler. Yaygın bir tür perdahlı gri veya siyah çömleklerdir. Bu çömleklerin genellikle metalik bir parlaklığı vardır. Boyalı çömleklerde zikzaklar, üçgenler ve baklava dilimleri gibi geometrik desenler bulunur. Özellikle kuşlar ve geyikler gibi hayvan figürleri de yaygın motiflerdir. Büyük seramik kaplar depolama ve taşıma için kullanılırdı. Daha küçük, daha ince kaplar yemek ve ayinler için kullanılırdı. Frig çömlekçiliğinin tarzı kolayca tanınır. Kültürlerini Anadolu'lu komşularından ayırır. Belki de Frig sanatının en anıtsal ifadeleri, kayaya oyulmuş cepheleri ve mezarlarıdır. Bunların en ünlüsü Yazılıkaya'daki Midas anıtıdır. Bu etkileyici cephe bir kaya yüzeyine oyulmuştur. Bir tapınağın veya sarayın ön cephesine benzer. Karmaşık geometrik desenlerle süslenmiştir. Bu tür anıtlar muhtemelen Kibele'ye adanmıştı. Açık hava tapınakları olarak hizmet ettiler. Frig topraklarında başka kayaya oyulmuş mezarlar ve kült mişleri de bulunur. Bunlar onların taş oymacılığındaki becerilerini gösterir. Ayrıca sanatsal üretimlerinde dinin önemini de yansıtırlar. Frig Krallığı, Kral Midas gibi hükümdarların yönetiminde M.Ö. 8. yüzyılda zirveye ulaştı. Ancak zenginliği ve istikrarı kuzeyden gelen yeni bir tehditle sarsıldı. M.Ö. 7. yüzyılın başlarında Kimerler olarak bilinen göçebe savaşçılar Anadolu'ya akın etti. Kimerler, Kafkas dağlarının ve Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlardan geliyordu. Muhtemelen İskitler gibi başka göç eden gruplar tarafından güneye doğru itildiler. Onların gelişi, Anadolu ve Yakın Doğu'da büyük bir yıkım ve kargaşa dönemini başlattı. Kimerler vahşi atlar ve usta okçulardı. Akınları hızlı ve yıkıcıydı. Zengin krallıkları ve yerleşim yerlerini hedef aldılar. Zenginlikleriyle Frigya önemli bir hedef haline geldi. Asur kayıtları ve Herodot gibi daha sonraki Yunan tarihçileri de dahil olmak üzere tarihi kaynaklar Kimer saldırısını anlatır. Şehirlerin yağmalandığını ve halkların yerinden edildiğini anlatırlar.
Frig ordusu, gücüne rağmen bu göçebe istilacılara karşı koymakta zorlandı. Kimerlerin hızlı hareket eden atlılara dayalı savaş tarzına, yerleşik krallıkların etkili bir şekilde karşı koyması zordu. Başkent Gordion, M.Ö. 696 civarında veya biraz daha sonra Kimerlerin eline geçti. Gordion'daki arkeolojik kanıtlar bu döneme tarihlenen bir yıkım tabakası gösteriyor. Bu tabaka, şehrin zenginliğinin şiddetli bir şekilde sona erdiğini gösteriyor. Efsaneye göre, krallığının yıkımıyla yüzleşen Kral Midas, boğa kanı içerek intihar etmiş. Bu özel detayın tarihi doğruluğu kesin olmasa da, Kimer istilasının feci etkisini yansıtıyor. Gordion'un düşüşü bir dönüm noktası oldu. Merkezi Frig Krallığı'nın büyük bir siyasi güç olarak çöküşünün habercisiydi. Frig Krallığı siyasi olarak parçalanmış olsa da Frig kültürü hemen yok olmadı. Frig toplulukları ve gelenekleri Anadolu'nun çeşitli yerlerinde devam etti. Ancak artık baskın bir güç değillerdi. Kimer istilaları Anadolu'nun siyasi haritasını temelden değiştirdi. Frigya'yı önemli ölçüde zayıflattılar. Bu, batıdaki Lidyalılar başta olmak üzere daha diğer güçlerin yükselişine zemin hazırladı. Kimer yıkımının hatırası yüzyıllarca sürdü. Güçlü medeniyetlerin bile dış baskılara karşı ne kadar savunmasız olduğunun açık bir hatırlatıcısı oldu. Friglerin kendilerine özgü bir dilleri vardı. Hint-Avrupa dil ailesine aittir. Bilim insanları Yunanca ile ve belki de Trakça veya Ermenice ile ilişkili olduğuna inanıyor. Frig dili hakkındaki bilgimiz sınırlı sayıda yazıttan geliyor. Bu yazıtlar kaya anıtları, çanak çömlek ve diğer eserler üzerinde bulunur. Erken Yunan alfabelerine benzeyen bir alfabeyle yazılmışlardır. Bu, Frigler ve Yunanlar arasında yakın kültürel temas ve ödünç alma olduğunu ya da yazı sistemleri için ortak bir kökenleri olduğunu düşündürür. Frig yazıtları iki ana gruba ayrılır: Eski Frigçe ve Yeni Frigçe. Eski Frigçe yazıtlar M.Ö. 8. yüzyıldan 4. yüzyıla kadar uzanır. Genellikle sağdan sola doğru yazılan bir yazıyla ya da bazen bustrofedon tarzında, yani satırların bir sağdan sola bir soldan sağa değişerek yazıldığı bir stille yazılmışlardır. Yeni Frigçe yazıtlar çok daha sonradır. Milattan sonra 1. yüzyıldan 3. yüzyıla kadar Roma dönemine aittir. Bunlar Yunan alfabesiyle yazılmıştır. Çoğu Frig yazıtının içeriği kısadır. Birçoğu adak, mezar taşı yazısı veya sahiplik ifadesidir. Onları tam olarak çözmek dil bilimciler için hala bir zorluktur. Frigler tek başlarına yaşamadılar. Komşu kültürlerle önemli etkileşimleri oldu. Doğularında güçlü Urartu ve Asur krallıkları vardı. Bahsedildiği gibi Asur kayıtları özellikle Kral Midas hakkında Frigya ile ilgili değerli bilgiler sağlar. Muhtemelen ticaret ve diplomatik alışverişin yanı sıra çatışmalar da vardı. Batılarında Kimer istilalarından sonra Lidyalılar öne çıktı. Frig kültürü Lidya sanatını ve dinini etkiledi. Örneğin Kibele kültü Lidyalılar tarafından benimsendi ve uyarlandı.
Anadolu'nun Ege kıyısındaki Yunan şehir devletlerinin de Friglerle teması vardı. Bu alfabeleri arasındaki benzerliklerde ve ortak mitolojik temalarda açıktır. Yunan sanatçılar ve zanaatkarlar, özellikle müzik ve dokumacılıkta Frig tarzlarından etkilenmiş olabilir. Ucu öne doğru kıvrık konik bir keçe şapka olan Frig başlığı, daha sonraki Yunan ve Roma zamanlarında ve hatta Fransız devrimi sırasında özgürlüğün sembolü haline geldi. Bu, Frig kültürel unsurlarının bazen dönüşmüş olsa da daha geniş Akdeniz dünyası üzerindeki kalıcı etkisini gösterir. Bu etkileşimler hem Frig kültürünü hem de temas ettiği kültürleri zenginleştirdi. Frig tarımı, hayvancılığı ve savunması. Friglerin tarımdaki ustalığı medeniyetlerinin başarısı için temeldi. Krallıklarının geliştiği Anadolu yaylası verimli topraklar sunuyordu. Yerel iklime ve araziye uygun etkili tarım teknikleri geliştirdiler. Beslenmelerinin temelini oluşturan buğday ve arpa gibi tahılları geniş tarlalarda yetiştirdiler. Ayrıca çeşitli meyve ve sebzeler yetiştirerek çeşitli bir yiyecek kaynağı sağladılar. Tarımın düzenli organizasyonu artan bir nüfusu desteklemelerini sağladı. Ayrıca ticaret için kullanılabilecek veya zanaatkarlar ve askerler gibi tarım dışı uzmanları desteklemek için kullanılabilecek ürün fazlası da yarattı. Hayvancılık da Frigler tarafından aynı derecede önemli ve ustaca yönetiliyordu. Meşhur dokumaları için yün sağlayan, ayrıca et ve süt ürünleri veren büyük koyun ve keçi sürüleri yetiştirdiler. Sığırlar, tarlaları sürmek ve yiyecek ve deri kaynağı olarak gerekliydi. Frigler özellikle atlarıyla dikkat çekiyordu. Bu hayvanlar sadece tarım ve ulaşımda değil, aynı zamanda askeri yetenekleri için de çok önemliydi. Güçlü atlar yetiştirme ve eğitme yeteneği onlara hem ekonomik faaliyetlerde hem de savaşta avantaj sağladı. Hayvancılıktaki uzmanlıkları Anadolu ortamına iyi uyum sağlamıştı. Krallıklarının savunması iyi inşa edilmiş kale duvarlarına ve yetenekli bir orduya dayanıyordu. Başkentleri Gordion, güçlü surlarla çevrili bir şehirdi. Devasa duvarları, kuleleri ve stratejik olarak yerleştirilmiş kapıları vardı. Diğer Frig yerleşimleri de savunma yapılarıyla korunuyordu. Bu, olası tehditlerin farkında olduklarını ve topluluklarını ve kaynaklarını korumaya kararlı olduklarını gösterir. Orduları muhtemelen piyade ve süvari birliklerinden oluşuyordu. Mükemmel atlarından yararlanan Frig süvarileri müthiş bir güç olmalıydı. Ayrıca genellikle bronz veya demirden yapılmış mızrak, kılıç ve kalkan gibi silahlar da ürettiler. Verimli tarım, başarılı hayvancılık ve güçlü bir savunma sisteminin birleşimi, Frigya'nın birkaç yüzyıl boyunca istikrarına ve zenginliğine katkıda bulundu. Toprağı etkili bir şekilde yönetme yetenekleri gıda güvenliğini sağladı. Kaynaklar üzerindeki kontrolleri karmaşık bir toplumu destekledi.
Askeri güçleri rekabetçi bir bölgede topraklarını ve etkilerini korumalarını sağladı. Bu güçler Frigya'yı Demir Çağı'nda Anadolu'da önemli bir güç haline getirdi. Kimer istilaları merkezi otoritelerini zayıflattıktan sonra bile bu temel beceriler Frig topluluklarının sonraki dönemlerde hayatta kalmasına ve uyum sağlamasına yardımcı oldu. Kimer istilalarından ve ardından Lidya'nın yükselişinden sonra Frig siyasi manzarası büyük ölçüde değişti. Merkezi Frig Krallığı bağımsız bir güç olarak var olmaktan çıktı. Ancak Frig halkı ve kültürü varlığını sürdürdü. Kimer istilalarından ve ardından Lidya'nın yükselişinden sonra Frig siyasi manzarası büyük ölçüde değişti. Merkezi Frig Krallığı bağımsız bir güç olarak var olmaktan çıktı. Ancak Frig halkı ve kültürü varlığını sürdürdü. Pers İmparatorluğu M.Ö. 6. yüzyılın ortalarında Lidya'yı fethettiğinde Frigya'da Pers yönetimine girdi. Persler, Frig topraklarını geniş imparatorluklarına dahil ettiler. Satraplık adı verilen daha büyük idari birimlerin bir parçası oldu. Yabancı bir imparatorluğun tebaası olmalarına rağmen Frigler kültürel kimliklerinin birçok yönünü korumayı başardılar. Pers yönetimi altında Frig bölgeleri tarım ve zanaat geleneklerini sürdürdüler. Persler genellikle hoşgörülü yöneticilerdi. Haraç ödendiği ve düzen korunduğu sürece genellikle yerel geleneklerin ve dinlerin devam etmesine izin verdiler. Frig sanatı ve işçiliği Pers tarzlarından etkilenmiş olsa da hala belirgin yerel özellikler gösteriyordu. Frig toplulukları yeni siyasi gerçekliğe uyum sağladı. Yerel yönetim ve ekonomik faaliyetlere odaklandılar. Yeni Frigçe yazıtların kanıtladığı gibi Frig dili yabancı egemenliği altında bile yüzyıllarca hayatta kaldı. Bu güçlü bir kültürel süreklilik duygusunu göstermektedir. Özellikle Büyük İskender'in fetihlerinden sonra Yunanca Anadolu'da daha etkili hale gelirken Frigçe Roma dönemine kadar bazı bölgelerde hala konuşuluyordu. Bu dilsel direnç, Frig kültürünün derin köklerinin bir kanıtıdır. Frigler yeni yöneticilere ve değişen imparatorluklara uyum sağladılar. Dilleri, dini uygulamaları ve sanatsal gelenekleri de dahil olmak üzere miraslarının temel unsurlarını korumanın yollarını buldular. Pers yönetimi dönemi ve ardından gelen Helenistik çağ, Frig kültürünün daha geniş Anadolu ve Greko-Romen dünyasına yavaş yavaş karışmasına tanık oldu. Ancak bu tam bir silinme değildi. Bunun yerine bir birleşme ve uyum süreciydi. Frig unsurları Anadolu'nun zengin kültürel dokusuna katkıda bulundu. Örneğin Frig kökenli bazı dini kültler popüler olmaya devam etti. Frig sanatsal motiflerinin mirası daha sonraki Anadolu sanatında da izlenebilir. Kimliklerini korurken uyum sağlama yetenekleri, krallıkları düştükten sonra bile kültürel etkilerinin devam etmesini sağladı. Modern arkeolojik kazılar Frig medeniyetini anlamak için çok önemlidir. Gordion, Midas şehri olarak da bilinen Yazılıkaya ve sayısız diğer yerleşim yeri ve mezar höyükleri ya da tümülüsler çok değerli bilgiler sağlamıştır.
Bu keşifler Frig tarihini, toplumunu, sanatını ve günlük yaşamını yeniden canlandırmamızı sağlar. Arkeoloji olmasaydı Frigler hakkındaki bilgimiz Asur ve Yunan metinlerindeki kısa sözlerle ve Kral Midas'ı çevreleyen efsanelerle sınırlı kalırdı. Arkeoloji bu eski kültürü hayata geçiren somut kanıtlar sunar. Efsanelerin ötesine geçmemizi ve onların gerçek başarılarını keşfetmemizi sağlar. Frig başkenti Gordion, 10 yıllardır arkeolojik araştırmaların ana odak noktası olmuştur. Oradaki kazılar etkileyici kale duvarlarını, anıtsal binaları ya da megaronları ve yerleşim alanlarını ortaya çıkarmıştır. En muhteşem buluntular kraliyet tümülüslerinden, özellikle de Midas tümülüsünden geliyor. Bu büyük mezar höyüğü sağlam bir ahşap mezar odası içeriyordu. İçinde bir kralın kalıntıları, bronz kaplar, çanak çömlek ve inanılmaz derecede iyi korunmuş ahşap mobilyalar da dahil olmak üzere zengin mezar hediyeleri vardı. Bu buluntular, Frig kraliyet defin gelenekleri, işçilikleri ve hükümdarlarının zenginliği hakkında eşsiz bilgiler sunar. Midas şehri olarak da bilinen Yazılıkaya bir başka önemli yerdir. Tanrıça Kibele'ye adanmış kaya anıtlarıyla ünlüdür. Bir yamaca oyulmuş devasa cephesiyle ikonik Midas anıtı, Frig dini mimarisinin ve sanatının bir kanıtıdır. Yazılıkaya ve çevresindeki diğer kaya mezarları, sarmışlar ve kült yapıları Friglerin manevi dünyasını ortaya koyar. Bu yerler onların dini inançlarını ve uygulamalarını anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca taş ocağı işletme ve taş oyma becerilerini de sergilerler. Bu yerlerde bulunan yazıtlar, Frig dilini incelemek için hayati önem taşır. Devam eden arkeolojik çalışmalar, Frigler hakkında yeni bilgiler ortaya koymaya devam ediyor. İster küçük bir çömlek parçası, ister büyük bir mimari özellik olsun, her yeni keşif bulmacaya bir parça daha ekler. Radyokarbon tarihleme, eski bitkilerin incelenmesi olan arkeobotanik ve eski hayvan kalıntılarının incelenmesi olan zooarkeoloji gibi bilimsel teknikler, onların zaman dizimini, beslenme düzenlerini ve çevresini anlamamıza yardımcı olur. Frig mirasının korunması ve incelenmesi önemlidir. Sadece Anadolu tarihi hakkındaki bilgimizi zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda insan medeniyetinin daha geniş bir şekilde anlaşılmasına da katkıda bulunurlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.